İyi günler. Ben Sensei Hakan Alpay. Evet. Bugün Japonya ve Japon halkının yaşamı, kültürü ile ilgili birkaç tane paylaşım yapmak istiyorum. Tabii esasında konunun temelinde, daha doğrusu bu yayının temelinde şöyle bir şey gerçekleşecekti. Bir kitabın tercümesi ve onunla ilgili alıntıları sizlerle paylaşacaktım. Fakat tabii bu telif hakları deyince evet, böyle durmak lazım. Telif hakları herkes bizim gibi değil. dokuz tane kitap yazdım. Hiçbirisinin ilgili bir telif hakkı ne federasyondan ne oradan ne buradan almadığımız gibi yayınlarımızda görüyorsunuz. Herkese serbest olarak yayınları sizlere paylaşıyoruz. Silahsız mücadele sanatıyla uğraşan hemen hemen herkesin bu bir takım kaynaklardan faydalanması, onlardan bir şeyler elde etmesi gerektiği kanaatindeyim. Çünkü her zaman söylerim, Karate mücadele sanatıyla uğraşan bilhassa antrenörler, senseiler e, çok geniş bir e, bilgi dağarcığına sahip olmaları gerekiyor. Yani bunların e, karate mücadele sanatı nedir, ne değildir, e, nasıl, niçin, neden, beş N bir K var ya, onun gibi o sorulara cevap verilmesi lazım. Tarihçesi nedir? Ta altıncı asırdan başlayan, işte on altıncı asırda şekillenmeye başlayan bir disiplinden bahsediyoruz. Çok güzel kaynaklar var. İşte Five Rings var mesela, Beş Çember, Musashi Miyamoto'nun, e, Ustad Funakoshi Gishi'nin dört tane eseri var. O bir tanesi Ryukyu Kempo, işte yumruk yolu Kempo, yumruk yolu demek. Veya işte yumruk yöntemi de diye tercüme edilebiliyor. Daha sonra Renten Goshin Karate Jitsu diye ikinci kitabı var. En sonunda Karate Do Kyohon var. Usta metni. En son eseri de bin dokuz yüz elli yedi yılında ölmeden evvel son eseri My Way of Life var. Lee Suzu'nun şeyi var. Bu dönemle ilgili şeyleri var, kitapları var. Yani çok fazla kaynak yok ama e, faydalandığımız eserler var. Mesela Masatoshi Nakayama, toprağı bol olsun rahmetli üstadımızın Best Karate serisi var. Dinamik Karate kalın bir kitabı var. Ondan birkaç tane hocamızı yaptı onu. Tanaka Sensei, Shirai Sensei yaptı, Kaze Sensei yaptı, Ochi Sensei yaptı o kitaplardan. Böyle kaynaklarımız var. Peki bu Ural Altay grubu diyoruz. Dil grubu olarak Ural Altay, Tundralar, Sibirya'nın güneyinden gelen olan bir bölge. Ural Altay dil, dil grubu. Bunu geçmiş milattan önce otuz kırk binlere buzul çağlarına kadar giden bir yöreden bahsediyoruz. En son işte e, milattan önce binli yıllarda oradan bir grup ne tarafa gidiyor? Japonya'ya gidiyor. Bir grup Çin, bir grup Orta Asya'ya geliyor. İşte Türkmenistan, Kırgızistan, Tacikistan o yörelere geliyor. Bir grup da Anadolu'ya geliyor. Dil bilgisi olarak Ural Altay, özne, nesne, fiil bağlaçlarıyla beraber hemen hemen çok cümle kuruluşu açısından Romace'de hemen hemen çok benzerliklerimiz var. Tabii buraya geldikleri zaman yukarıda e, Hokkaido adasında Ayumi yerlileri var. Onlarla bir birleşme söz konusu. Tabii buraya sadece bu Ayumi yerlileri gelmemiş. Bunda Yeni Zelanda'dan gelenler var. Çin'den gelenler var. Bütün bunlar hepsi e, bugünkü Japon neslini meydana getirmiş. Tabii şimdi Japonlar için e, bir takım kişiler çok kibar diyebilir, bir takım kişiler çok kaba insanlar diyebilir. Sözünün eri diyenler var, namerttir diyenler var, akıllıdır diyenler var, kafalar çalışmıyor diyenler var. E, Şintoizm bunların şeyleri. E, bin sekiz yüzlü yıllarda Hristiyanlık bir hamle etmiş ama kabul etmemişler. Bunlar e, doğal varlıkların, yani işte dağların, bitkilerin, tabiat olaylarının hep birer ruhu olduklarından bahsediyor. Çok tanrılı dinleri yapan bir Şintoizm. Bunların e, cennet, cehennem gibi bir beklentileri, tekrar öldükten sonra dirilecekmiş gibi bir beklentileri bunların yok. Öyle bir şey bilmiyorlar.
Bir farklı bir kast sistemi var burada. Hindistan'daki gibi değil. Hindistan'da biliyorsunuz kast sisteminde öldükten sonra dirilecek ama bir üst makama geçecek şeklinde. Bunlardaki kast sistemi yok. Şöyle yani ismi konmayan bir kast sistemi var. O da Shizoku dedikleri asil bir kitle var. Tabi bu arada imparator tanrı, güneş tanrısının şeyi ve onun sülalesinden gelen imparator onlar için her şey. İmparator savaş çıktı, savaşılır. İmparator savaş bitti, bitilir. Kimsenin e, şeyi yok. Ona karşı çıkma yetkisi yok. Ta ki e, Tokugawa devri, onların çok sıkıntılı bin sekiz yüz altmış sekize kadar olan dönemlerde uzun bir süre yedi sekiz yıl, hatta dokuz, dokuz asır yıl dedim, yanlış söyledim. Asır e, Ming Hanedanlığı döneminden başlayan bir süreç var. Bu samuray sınıfların falan olduğu dönemde büyük bir sıkıntı yaşanmış. Ama bugün mesela Dünya Savaşı'nda Amerikalılar orayı işgal ettikleri zaman kimse sesini çıkarmayacaktı. Tepki görmedi orası. Kimse göstermedi. Tamam. İmparatorumuz bunu dediler dedi. İmparator onlar için her şey. Tabii bunların bir takım on, gri, cui gibi böyle küçük küçük heceleri var. Onların hepsi, hepsinin farklı manaları var. Dedik ya bunlar Shinto, Şintoizm dinine şey yapan sahip kişiler. Sayısız tapınakları var her yerde. Günah sevaptan çok iyi ve güzel uğraşıyorlar. Ama dediğim gibi onların da cinayeti işleyen, onların da soygun yapan, onların da haksızlık yapan şeyleri var. Fakat e, düşünce olarak, düşünce olarak utanma ve izzeti nefis arasında bir hayatları var onların. Yani evet ben bunu yaptım, bunun karşılığında ölebilirim. Onlarda intihar oldukça güncel ve takdir edilen bir şey. Hele bir başarısızlıktan sonra yapılmışsa o da çok daha büyük takdir. Çok önem veriyorlar o kişilere.
Duyulan ve bilinen bir harakiri denen bir sistem var. Harakiri'de iki kişi devrede, bir harakiri yapan bir de ona onun boynunu kılıçla kesen kişi olacak harakiri'de. O utanma, namus ve izzeti nefis arasındaki sıkışma onların verdikleri sözlerden kolay kolay caymamaları üzerine kurulmuş bir sistem. Çok basit bir şey söyleyeyim mesela, bir onla ilgili bir şey söyleyeyim. Örneğin benim elimden işte yere bir kalem düştü. Başka birisi o kalemi yerden aldı bana verdi. Bu benim için çok ayıp bir şey. O bana o kalemi vermemeli, benim almam gerekiyordu. Ben ona borçlandım. Ve o borcumu benim ona nasıl ödemem gerekiyor? Bu o bende büyük bir şey yaratıyor, baskı yaratıyor. Mesela yaşanmış bir olayı bahsedeyim. Bir kılıç yapılacak meşhur bir kişiye, bir üstada, bir şogun diyelim, Tokugawa sülalesi dönemindeki e, siyasi bir güce bir kılıç yapılacak. Bu kılıcı kimse yapamıyor. Geliyor uzmanlar, işte esmerler geliyor, işte ustalar geliyor, bakıyorlar falan, günlerce yok. Fakat sıradan bir kişi geliyor, işte X isimli, o kılıcı yapıyor. Şimdi o eksperler, o yedi sekiz kişi bunu yapamayanlar onlar, e, utanıyorlar. Utanmayla beraber o kişiye de kızıyorlar. Biz yapamadık da sen nasıl yaptın diye ve onun karşılığında o kişi, kişiyi öldürmek için planlar yapıyor, yapıyorlar ve öldürüyorlar. Bakın çok enteresan. Aileler içinde bu kast sistemini delme işlemleri var. Bilhassa samuray sınıfı, samuray biliyorsun Subaru'dan gelir. Hazır olan, her an savaşa hazır kişi veya mücadeleye hazır kişi, bir iş yapmaya hazır kişi veyahut da hizmetkar olarak da, hizmete hazır kişi olarak da e, Subaru'dan türemiş samuray. Genelde samuraylar e, ve bugün o sumo güreşi yapanlar, dikkat edin, onlar hepsi Moğol, karşı taraftan geliyorlar. Moğolistan'dan gelen o iri, çok iri yarı Japon fazla yok Japonlarda. Şimdi böyle bir kültür var. Mesela birisinden borç aldı, borcunu ödeyemedi. Ödeyemediği zaman o kişi bunu bir takım kişilere söyleyecek tabii işte. Hakan'ın bana borcu vardı, ödemedi. Şimdi burada Hakan'a yapması gereken ne? O parayı vermek. Fakat o parayı vermekle de olmuyor. Çünkü onun izzet nefis, utanma duygusu. Ne yapıyor? Gidiyor intihar ediyor.
Hemen ne yapabiliyor? Harakiri yapıyor. Başka türlü şeyler de var. Tabii bu yayınlarda bu söylenecek şeyler değil. E, silahlarla yapılan şeyler var. Ee, sepuk dediğimiz aynı şekilde karın bölgesine yapılan harakirinin başka bir şekilde çeşidi var. Yani aşağılanmaktansa, utanmaktansa ölümü tercih etmeleri önemli. Mesela ceza asılacak bir kişi toplum tarafından takdir ediliyor. Aa diyor bak işte hatasını biliyor, suçunu biliyor, kabul etti. Önem veriliyor ona. Böyle bir e, kültürleri var. Tabii e, komşularını da çok çektirmiş Japonlar. Yani yukarıdaki Rusya'ya tutun. E, karşısındaki Kore ile çok şeyleri var. Çin, Çin'in işlerine kadar girmişler. Kore'yi uzun yıllar tutmuşlar. Bir dönem biliyorsunuz e, Moğol, Hulagu Han orayı almak istiyor. Moğolların bir e, şeyi vardı. E, sistemi vardı. Ne yapıyordu? Haber gönderiyordu. Bakın ben oraya girip alacağım. Teslim oluyor musunuz, olmuyor musunuz? Teslim oluyorlarsa bir şey yapmıyordu. Gidip alıyordu alacaklarını. Onların her türlü şeyini alabiliyordu, ellerine kıymetli eşyalarını. Ondan sonra tamam burası bana ait diyordu. Bana işte şu kadar şunu vereceksiniz, bunu vereceksiniz şeklinde bir sistemle beraber orayı yönetim alıp çekip gidiyorlardı. Ama kabul etmezseniz taş üstüne taş bırakmıyordu. Mesela Moğolların da çok o, hain, acımasız şeyleri var, işkenceler var yani. Milyonlarca insanı, o tarihteki milyonlarca insanı kılıçtan geçirip acımasız öldüren ve çok büyük işkenceler yapan bir topluluk Moğollar. Hulagu Han zamanında Japonya haber gönderiliyor. Kabul etmeyince çok büyük gemileriyle Japonya'ya saldırıyorlar. O zaman Japonların da çok fazla silah yok. Çok az miktarda şeyleri var ama deniz kuvvetleri fazla değil. O meşhur işte kamikaze, geçen gün kamikazenin manasını anlatmıştım. İlahi rüzgar çıkıyor, ilahi tufan çıkıyor. Ve bütün o gemiler paramparça oluyor fırtınadan. Çok enteresandır. Ve aradan iki ay geçiyor. Yine Moğollar toplanıyorlar. Yine aynı şey, yine aynı fırtınayla ona benzer. Ve hiçbir gemi Japonya'ya yanaşamıyor. Ve o kamikaze ismi de oradan gelen bir şey. İlahi tufan diyorlar. Yani onun hayatlarını kurtarıyor çünkü. Yani yoksa orayı yerle bir edecek. Tabii bu Birinci Dünya Savaşı Sürecinde, daha doğrusu otuz dokuz kırk beş İkinci Dünya Savaşı diyelim. Onun şeyinde, sürecinde bütün bu Kore'yi alıyorlar. Çin işlerine kadar giriyorlar. Mançurya'ya giriyorlar. Aşağıda Filipinler, Yeni Zelanda, bütün oralarda böyle bir kendilerine göre Ryukyu krallığını kuracaklar, imparatorluğunu kuracaklar. Yani iyice bir genişleme sürecinde. bin sekiz yüzlü yıllarda zaten bir Amerikalıların oraya bir gidişleri var. Orayı tanımak adına. Biliyorsunuz bin dokuz yüz kırk beşte Pasifik Savaşı'nda ne oluyor? Atom bombası atıldı oraya. Hiroşima ve Naga-, Nagasaki, değil mi? Oralara atıldı ve çok büyük bir kitle imha oldu ve kalıcı tesirleri de hala devam ediyor. Onlara kanser yaptılar. Şimdi o süreçte devamlı bir çatışma içindeler. Mesela Rusya'yla çatışıyorlar. Yani öyle kolay kolay bırakmıyorlar. O Kuril Adaları vardı yukarıda, Sahalin adası var. Bütün oralarda alıyorlar, ediyorlar. Böyle korkunç kavgacı. Mesela Koreli sen Japon'a benziyorsun deseniz aman Allah. Size her türlü şeyi söyler yani. Sevmezler birbirlerini o konuda. Kültür olarak mesela sıfır kültür diyebiliriz. Bütün Çin'den almışlar. Çin. Onları sanatta, resimde, müzikte, her şeyde Çin'in tedrisatından geçmişler. Çin'de bunlar var. Yoksa oldukça çok e, aşağılamak istemiyoruz. Tabii çok teknolojileri çok yüksek. Ama insan yapısı olarak geçmişte böyle sıkıntılarla etrafa yaşatmışlar. Evet. Bu bin sekiz yüz altmış sekiz Meiji Restorasyonu'ndan sonra e, İngiltere'den kendi anayasayla ilgili uzman getiriyorlar. Önce bir ekip gönderiyorlar İngiltere'ye. İşte bizim kültürümüz bu, örf adetlerimiz, geleneklerimiz, şunlar şunlara önem veriyoruz şeklinde. Ve e, oradan e, anayasaları kuruluyor. Orada imparator her şeyin dediğim gibi başta da başı o ne derse o oluyor. Mesela Bir şey başlarına geldi. Bunun için karşı tarafı suçlamıyorlar. Kendini suçluyorlar. Şunu yaptığım için bana bu geldi, ben bunu hak ettim diyor. Ve Amerika işgal ettiği zaman kesinlikle o adalar hariç, aşağıdaki adalar hariç hiçbir yerde Japonlar karşı gelmiyorlar. Bizim başımıza bu geldi. Tamam, biz bunu hak ettik deniyor ve imparatorun haricinde kimsenin fikir yürütme şeyi yok. İmparator diyor. Karşı gelmeyeceksiniz diyor. İnsanlar imparatora baskı yapıyorlar etrafındakiler. Hayır efendim olur mu ya? Biz savaşçıyız ne demek? Şunlar şunlar yok diyor. Hayır. Bu böyle. Böyle de bir yapıları var. Yani evet. Bugün Japon ve Japonya hakkında kısa böyle bilgiler size paylaşmak istedim. Bu bir iki bölüm daha bunu anlatacağım. Dediğim gibi kaynaklar e, çok kısıtlı ama e, okumanızı tavsiye ederim. Çünkü bu sanatı yapıyoruz. Sebepleri neler, neden, niçin, bunlar önemli şeyler olduğunu tahmin ediyorum. Evet, beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Hepinize güzel bir hafta sonu diliyorum. Allah yar ve yardımcınız olsun diyorum.